Ay. İçim bunaldı ya. Ay. Heh, ama şu şeyden de bıktım. Sudoku çöz çöz sudoku olduk. Bir türlü de gelemedik. Az kalmışa benziyor. Ha, aslında az kalmışa benziyor. Ay vallahi gelir gelmez işe gideceğim. Geç kaldım. Saat de kaç onu da bilmiyorum. Neyse çıkınca sorarız artık. 5'te olduğuna emin misin? Evet. İyi bari hava kararmamış. Yok ya, yaz ayındayız, niye kararsın? <sighs> Yok tamam, o saati değilmiş. Tamam. Aa, hafif hafif kar var. Ben yavaştan şöyle ayaklanayım en iyisi. Dağlık bölgede inecek olanlarımız lütfen trenden inebilir mi? Yolcu varsa da. Hı hı, tamam iniyoruz. Yemedik. Aa. Ay kafam. Ehem. İyiyim ben. Merak etmeyin. Neyse. Şöyle ben de treni durdurayım artık. Hı, tamam. Ben de söz sürüyor oldum. Gece yiyeyim bari. Hı. Acıkmışım. Ay, gel Melodiciğim. Gel. Oo, tek de taşıyabilirim. Süper. Hı. Eğer senin silgin yoksa bunu sana hediye edeyim. Olur, sağ ol. Bir şey değil. Ha. Bunları da ben taşıyacağım. Hı. Nasıl taşıyacağım? Bu buna girmiyor. Ay. Yok, alınamıyor da. Çanta gidiyor. Makas. Ay makas. Hı. Aa, dur ya. Aa, bu iyi oldu bak şimdi. Hı? Tamam. Sudokumu da alayım da yemesinler şimdi. Kıymete binmesin sudokum. Hı. Ay çok güzel de aldım. Gelinek. Ne dur bakalım. Hı.
Bakayım gelmişiz, tamam. Gel bakalım. Arkadaşıma da selamını söyle. Arkadaşına da selamımı söyle. Aleykümselam. İstersen şu çantayı ben alayım, ağırlık olmasın. Aa yok canım. Spor bana bu, spor spor. Bari buraya cambuluk hani şeyde cambuluk diye gitmiştik de bari burada cambuluk diye girmeyek.
Hani nereden çıktı ya?
Ne sömürürsün? <laughs> Bilmem ki sandviçle şey olur. Sandviçle milkshake ya da sadece milkshake. Neli? Çilekli? Ha güzel. Ben kahve alacağım vallahi, öyle şey almayacağım. Bu kadar şeyle de nasıl gideceksek. Ben alayım diyorum. Çok ağır olmayanları. Çantayı alayım mesela ben. Hatta şu kutuları falan da olabilir, bir tanesini falan. Bilmiyorum, bana göre bile ağırlarda. Yok ya, belki bir şey olmaz. Aa yok, ben sana vermeyeyim. Niye? Tapılma. <laughs> Ay bir de soruyor. Aa çünkü. He, orum kılısın diyorsan o zaman iyi. Ama yok, veremem. Kolunun kırılmasını istemiyorum. Daha yeni bacı olduk zaten. <laughs> Doğru. Neyse. Bir şeyler içelim ya. Karnım benim tok. Ama istersen senin için bir şeyler zıkkınabiliriz. Bilmiyorum, bana da bir şeyler olur yani. Hayır dur. Şu butona basayım da. Ama benim şeyim geç kalıyor diye korkuyorum ya. Tip top tops. Çatılın. <clears throat> Arkadaşıma bir tane çilekli milkshake'le bana da bir tane normal kahve alabilir miyiz? Tabii. Ay tabii.
Hadi canım, hadi hemen.
Hadi biz hemen en iyisi hemen gidelim. Emin misin? İşim var, bilmiyorum, çok geç kaldı. Saat kaç beyefendi? Saat mi? Saat şey 50. Hatta 55 pardon. Doğru. 16.55. Melodi koş. Niye? Aa! Koş kız! Geç kalacağız.
Bacı, eşyaları nereye koyacağız? Koltuğa koyarız. Ha iyi. Hı. Hı. Bakalım burada ne? Şuraya ben bir oturayım. Tamam. Dur ben de geleyim. Ay. Hı. Şimdilik şöyle bir nefes alalım. Sonra. Neyse, en azından buradayız. Çok hızlı koştuk mu? Oo. Nasıl koştuysak şey olmuş. Bir dakika geçmiş saat. Yani ben uçtum mu, koştum mu belli değil de vallahi. Bayağı hızlıymışsın. Estağfurullah. Hızlıyız tabii. Ay. Ben şunları bir kenara koyayım da dikkatlice. Zaten hangi akıllı perşembe gününe randevu alır ki saat 5'e? Hı. Ay, abo, dünya varmış. Ben sana dedim bir iki kutu taşıyayım diye. Taşıyabilir miydin ki sanki? Ana ayıp olmasın da. Aslında sadece çantayı taşıyabilirdim ama yani o bir de yardım sayılır. O bile yardım sayılırdı. Ay neyse, taşıdım ya şuraya kadar. Ama şu dinlenme olmasa buradan direkt gelsek var ya, abo. Vay benim halime. <laughs> Yani. Milkshake'in tadı da ne güzelmiş öyle. Vallahi kahvede müktü. Keşke Türk kahvesi olsaydı da neyse. Americano diyor. Ya en azından şeker yok. Hı. Hı. Şöyle. Ben şöyle atayım. Hı. Bir sıra alak. Ben sadece ben alsam yeter. Zaten senin randevun yok herhalde. Yok. Gelemiyor. Niye gelemiyor? Ha, basmamız mı gerek? Hayırdır? Benimle mi cebeleşmeye çalışıyorsun mahina? Lan. Kız makine benimle cebeleşmeye kalk. Ha ben zaten 2 numaraydım. Zaman gelmiş mi kız o kadar? He doğru, 4 dakikada geçmiştir. <clears throat> Ay. Mary Hanım. Buyurun. Randevu zamanınız gelmiş. İsterseniz diş hekim odasına geçin siz. Ha iyi. Melodi hakkını helal eyle. Helal ediyorum bacım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Dur ben de bir giyineyim. Şak diye geldim ama. Önemli değil, önemli değil. Gözlüğünüzle şapkanızı çıkarın lütfen. Buyurun. Ne için gelmiştiniz? Yani dolgu olması gereken diş ve şey için, diş teli için gelmiştim de. Ha iyi o zaman oturun. Yanınıza bir ister misiniz? Ay yok ya, kocaman kızım ben niye alayım? Yazılar Japonca mı ya? Evet. Aa. <laughs> Durun bakalım, bir dişinize bakalım. Şöyle. Biraz yukarı mı alsam acaba size? Şöyle. Çünkü gözünüz geliyor. Bakalım. Bozulmuş mu bu makinalarda? Şöyle bir açalım. Bir de ne çürük var dediğiniz gibi. Çok şeye kalmadı ama. O çürük kopartılacak kadar değil aslında. Ha, öyle. Hı hı. Ama gene de kara çürük olduğu için biraz ilk önce bir uyuşturalım. Deleceğiz sonuçta falan. Ay şey olmaz. Acıyor zaten. Ha, tamam. <clears throat> Ben ilk önce orayı bir yıkayayım. Bakalım. Bununla da şey yaparız. Deriz. Ondan sonra ben de giyineyim doktor bey. Bir dakika. Ha. Hı, tamam. Sen bir de maskeleri getir. Maskeyle gözlükleri getir kızım. Tamam doktor.
Benim için maske ve bu ne? Bu ne ya? Bu neydi? Bismillah. <sighs> Buyurun doktorum. Pardon bir dakika. Buyurun doktorum. Tamam. Oldu. Tamam, ben diğer şeyleri getireyim. Hı. Dolgu makinesi neredeydi ya? Heh. Hangisini yapacaktık ki? Hangisi dolguydu doktor? Dur bakalım. Hatırladığım kadarıyla şu değildi. Hı, buydu. Ben de karıştırmışım. Kusura bakmayın. Bayağıdır müşteri gelmiyor da. Önemli, önemli, önemli. İlk önce bir makineyi çekek. Hı. Ay. Hı. Bakalım. Ha, şu hangisinden bir dakika. Hemşire isterseniz siz şu şeyleri bir atın makineye. Tamam doktor. Dişleri falan. Hı. Onları bir makineye atın. Hı. Al doktorum. Şöyle. Ben şöyle sizin için boş getireyim. Ağız açacaklarından. Hı. Tamam. Bir dakika. Hı. Ha pardon. Ha bu yanlış. Bu mu? Ha, pardon bu suydu ya. <clears throat> Tamam.
Şu sarı gibi olan değil mi? Hı hı. Hadi şöyle bir temizleyelim. Şöyle, şöyle. Tamam. Ha dur, bir dakika. Yapmadan önce. Hı. Ay. Ne oldu? Yok bir şey, yok bir şey. Hı. Şöyle, şöyle. Şöyle temizleyelim. Sonra zaten önlerde olduğu için çok sıkıntı olmuyor. Sonra şöyle çekilecek diş yok gibi. Hadi şöyle şuraya da dolgu. Şunu alsak. Hı. Dolguyu yaptık mı yeter. Şöyle. Tamam. Şu geri kalan kırıntıları falan da alalım. Heh. Şimdi sıra şeyde. Diş teli takmada. Bakalım. Ha, şuraları falan da iyice yıkayayım. Hı. Güzel. Şimdi şu dişleklik sorunlarını halledelim. Hı. Şöyle yapışık olan bir yer yok. Hı. Şunu bir getireyim. Hı. Bunun iki tane bölüm var. Dolgulu yaptık. Şimdi diş tel takma bölümüne getireyim ben. Tamam.
Getirdim. Tamam. Şunları ben artık şöyle koyayım. Tamam. Bakayım. Tam takmış. Tamam. <clears throat> Olmuş. Takmışım. Dur bakalım şimdiki görüntüler nasıl. <clears throat> Tamam. Okey. Geçmiş olsun. İsterseniz hafiften bir tükürün. Hı hı. Kim? Tamam. Geçmiş olsun. İnşallah dişiniz ağrısı geçer. Normale döner ve dişlerinizi normal sırasına göre olur. Yani iyi günler ve sağlıklı günler dileriz. Sağ olun. İsterseniz ağızlığı çıkarın ama evde de çıkarabilirsiniz eğer isterseniz. Evde çıkarayım. Tamam o zaman. Evde çıkarayım. Teşekkürler, yine iyi günler dilerim. Size de. He. Az kalsın şakayla gözlüğüm düşüyordu. İyi. Kusura bakmayın. Önemli değil, önemli değil. Hı. Ah, dünya iş ya. Hı hı. E? Yakışmış aslında, tatlı olmuş. Sağ olasın halacı. Bir şey değil.
Sence nasıl bir tarz bana yakışır bu arada? Bilmiyorum ki. Senin arkadaşın yanına bırakayım mı? Hı hı. Tabii. Ama istersen sen biraz dinlen. De. Gene uzak. Gene trenle gideceğiz. Ya o kadar geliyor dişçi için. İnsan bir otel kiralardı. Nerede kalacaksın şimdi? İstersen bizde kal. Bizim orada otel vardı. Böyle kışlık tadında ama gene çok güzel bir yerdir. Vallahi aynen. Vallahi. Ay çok şükür. Allah'a şükürler olsun. Hı? Ha, şimdi şöyle alayım ya. Hı? Oo. <laughs> Ay. Dediğin kadar da ağırmış. Ben en iyisi şöyle bir şey yapalım. Ben senin yükünü hafifleteyim. Anne şey alacak. Dur şöyle. Ben şemsiyeyi de bak şuraya tam bir şekilde bir çantayı alayım. Ağır olan zaten çanta. En iyisi senin al. Ama bence böyle çok iyi oldu. Hem yüzümüzü önümüzü göreriz. Bence de. Sağ olasın dayı. Hem için hem taşıyacağın için. Bir şey değil de bu bayağı ağırmış. En azından yolumuz kısa. Çok şükür. Çok şükür. Hadi bakalım.